Merhaba arkadaşlar. Krups kahve makinemizle ilgili yine bir problem var. Makine açıyoruz. Hazırlık süresini falan bitiriyor. Ondan sonrası kahve alacağız. Kahveye yani fincana yarısını doldurup yarısını da altından akıtıyor. Ee, bir yerde bir su kaçağı var. Onu tespit edeceğiz. Ee, yalnız videoyu çekerken seste bir sorun olmuş. Videoyu sesini kısıp tekrar şu an ses atıyorum. Bazı yerlerde belki atlamalar olabilir. Onu şimdi en baştan söyleyeyim. Ee, şu an kahve makinesini bir açalım. Makine bir hazırlansın. Bakalım ee, ne yapıyor. Şu an açtık makineyi. Hazırlama süresini bekliyoruz. Mavi ışığımız yanıyor. Bir sabitlerse bekliyoruz şu an. Evet, makinemiz hazırlandı şimdi. Evet, şu an kahve veriyor makine. Evet, şimdi e, bardağı bu şekilde doldurdu. Normal şartlarda e, yani fullün az bir şey altında olması gerekiyordu. Şu an e, kahveyi böyle verdi yani. Yani bir, birkaç seferdir hep bu şekilde veriyor. Kahveyi yarım veriyor. Kalan suyu da altından veriyor. Bu şekilde şimdi tepsinin içine bakacağız. Tepsi, yani makine su akıtıyor diye tepsinin içine koydum. Görüyorsunuz. Altına su birikmiş. Ee, bu suyun sebebini araştıracağız. Makineyi şimdi dağıtacağız. Hep beraber göreceğiz makine suyu nereden akıtıyor? Arızanın sebebi nedir?
Yani şu şekilde söyleyeyim. Yani makineyi dağıtıp toparladığım için makine piston keçesinden kaçırıyor. Problem piston keçesinden. Kahveyi çekip e, yani değirmenden kahve çekilip pistonun üzerine geliyor. Orada sıkıştırıyor kahveyi. O esnada e, suyun e, bir kısmını şeye veriyor, makinenin altına, bir kısmını bardağa veriyor. E, bu şekilde şimdi arkada su deposunun arkasındaki vidaları söküyoruz. Deponun altında iki tane vidası var. Ee, kahve koyduğumuz haznenin içinde var iki tane vida, sağ sol. Onları söküyoruz. Ee, makineyi bir dağıtmış oluyoruz yani. Önlerde de birer tane vida var. Yani toplam dört tane oluyor. Bir burada, bir burada. Ee, yani panelin altında, yani şu üst tarafta bir tane orada var vidası. Bir tane burada var vidası. Hepsini aynı tornavida söküyor. T sekiz tornavida olması gerekiyor. Yani daha önce birileri dağıtmadıysa üzerindeki çıkan vidalar T sekiz. İlk başta böyle paneli çıkartıyoruz. Vidaları söktükten sonra. Panelde de e, sağlarına, yani sağ solda iki tane tırnağı var. Dikkat edin, o tırnakları kırmayın. Panelin burada soketi var. O, orada küçük bir tırnak görünüyor. Tırnağı sol tarafa doğru ittirip soketi kendinize doğru çekip çıkartıyorsunuz. Evet. Bunu bu şekilde bir kenara bırakıyoruz. Şu ucu çıkartıyoruz. Üstünü bu şekilde yukarı doğru kaldırıp çıkartıyoruz. Biraz arkada bir tırnak olduğu için zor çıkacaktır. İki elinizle sağdan soldan kavrayıp, yani oradaki vidayı da söktükten sonra tabii, e, geriye doğru ittirip çıkarabilirsiniz.
Şu an makinenin üstüne ulaştık. Ee, bu yan tarafı da sökmemiz gerekiyor. Bunu da arkaya doğru çekip çıkaracağız. Yandaki böyle kapakları böyle ayırıyoruz. Sağdan soldan. Şu görüyorsunuz arada da bir tane paslı vida var. Bu ekranı görmek için şeffaf bir plastik. Onu da çıkardık. Evet, şimdi bu yan plastiği arkaya doğru çekip çıkartıyoruz. Görüyorsunuz makinenin içi çok berbat bir halde. Su akıntısından dolayı içine biraz da kahve de dökülmüş. Yani çamurlaşmış, tortu haline gelmiş. Buraları söküp temizleyemediğimiz için uzun süredir bu şekilde çalışmış makine. Tabii şimdi su akıttığı için bu hale gelmiş. Normalde su akıtmamış olsa içi daha temiz olacaktır. Görüyorsunuz bu şekilde çamurlaşmış içi. Evet, şimdi ben şöyle yapayım. Makineyi test etmek için bir çalıştırayım bu şekilde diye düşündüm. Ee, şurada görüyorsunuz e, deponun altına bir tane demir parçası koydum. Yani depo yan yatıyordu. Yan yatmasın diye depoyu bu şekilde oturturdum. Altına böyle bir demir parçası koydum. Siz de herhangi bir şey koyabilirsiniz denemek amaçlı. Ee, bu şekilde e, depoyu oturtturdum. Makineyi yani bu şekilde bir çalıştırıp o suyun nereden geldiğini bir te, e, test etmek istiyorum. Görmek istiyorum yani. Devam edelim e, videoya. Bu şekilde yukarıdan da bir klipsle tutturdum. Ee, yani depo arkaya doğru da devriliyordu. Makine şu an fişi takılı. Yalnız e, Her yeri bu şekilde toplamanız gerekiyor. Yani taktığınız yerleri tamamen böyle paneli, e, soketi falan, yani sadece makinenin sağa sola açık kalacak. Makinenin atık haznesi ışık ışığı yanıyor. Çünkü atık haznesi yerine takılı olmadığı için e, atık haznesi yerine takın diyor. Burada bir tane switch var, görüyorsunuz. Elimle gittiğim zaman çıt çıt diye bir ses geliyor. Buraya gittiğim zaman ekrana bir bakın. Bakın ışık sönüyor. Yani atık haznesi yerine oturan switch bu. Burada bir tane düğme gibi bir şey var. Yalnız dikkat edin, orada elektrik kabloları falan var açık. Ee, yani biri oraya basarken diğeri de, şimdi ben video çektiğim için elim dolu olduğu için, yani oraya basılı tutacaksınız. Makineyi çalıştıracaksınız. Şimdi bu şekilde bir çalıştırıyoruz makineyi. Su nereden geliyor diye bir tespit edeceğiz. Evet. Ee, makinenin altından su geliyor. Görüyorsunuz, e, ısıtma tankının ortasından geliyor. Yani bu ısıtma tankının ortasında da bir tane piston var. O piston yukarı aşağı kahveyi sıkıştırıp bize filtre e, kahvesi veriyor. Yani orada bir sıkışma yapıyor piston. Pistonun içinde bir tane keçe var. O keçe yırtılmış. Oradan su akıtıyor. Ee, tabii ben makineyi tamamen dağıtıp da gördüm arızayı. Şimdi üzerine video ses attığım için biliyorum yani problemin ne olduğunu. Şimdi makineyi tekrar dağıtıyoruz. Buralarda sağda solda yine vidalar var. Görüyorsunuz parmağımla gösterdiğim yerler vidaları. Onları da söküp çıkartıyorsunuz. Şurada bir tane plastik tırnak var. Atık hazne, e, alt zemindeki atık haznesinin e, yıkama yeri orası. Yani dönüş hortumu. Dönüş hortumunu yıkayıp oradan alt hazneye bırakıyor. Onları da e, yani çıkardığınız yerleri çok iyi takip edin. E, geri tekrar yerine rahat takabilin diye söylüyorum. Evet, bu şekilde çekip çıkartıyoruz ön paneli.
Su tam şu ortadaki beyaz yaylı olan yerin üstünden geliyor. Yani o yaylı yerin ortasından geliyor. Ee, bu şekilde bir makineyi komple dağıtacağız. Yani parçaya ulaşmak kolay bir şey değil. Makine, yani o parçayı değiştirebilmek için komple her şeyi dağıtmak gerekiyor. Şimdi böyle burada ben başka bir arızadan da bahsetmişim. Kalk clean ışıkları aynı anda yanıyorsa diye. Ee, burada emniyet sigortaları var. Yani tankın emniyet sigortaları. Zamanla bunlar e, arıza yapabiliyor. Yani ısıtma yapmadığı için, ne bileyim, e, kahveyi soğuk verdiği zaman, ne bileyim sistemi iyi temizleyemediğiniz zaman, ne bileyim e, temizliğini geciktirdiniz makinenin diyelim. Temizlik geciktiği zaman ne oluyor? Sistem kireçleniyor. Sistem kireçlenince içeride bir e, suyla ilgili sıkıntı oluyor. O zaman da yani bu emniyet sigortaları falan aşırı ısındığı için, susuz ulaşım olmadığı için, aşırı, aşırı ısındığı için e, bu parçalarda sorun olabiliyor. E, yani kalk clean arızası olduğu zaman burada debimetre var. Su sayacı dediğimiz parça. Deponun altında bu. Burada suyu sayıyor. Sisteme öyle veriyor. Yani örnek vereyim. yedi kere suyu saydı. Sisteme verdi. Kahveyi e, yapmaya başlıyor. Eğer bu suyu, suyu yedi kere değil de beş kere saydı diyelim. O zaman makine hataya düşüp kalk clean arızası veriyor. Yani kalk clean probleminiz olduğunda makineyi dağıttığınızda e, bakacağınız yerler o debimetre dediğim yer, bir de şu e, üstü kumaş gibi olan hortum tıkanmış oluyor. Bir de işte bu tankın üstündeki emniyet e, sigortaları. Yani bakabileceğiniz yerler onlar. Zaten genel olarak kireçten kaynaklanıyor kalk clean'in arızası. Yani video içerisinde de başka bir videoyu anlatmışım ki e, bu videoyu E, çek, e, şey çektikten sonra Kalk Clean arızasıyla karşılaştım. Bunun için de zaten bir video çektim, attım. Bu video biraz arada kaldı yani. E, çakıştı birbiriyle. Bir de bunun sesiyle ilgili sıkıntı olunca ondan e, bekledi yani. Şimdi makineyi dağıtmaya devam ediyoruz. Fazla kafanızı e, karıştırmayayım. Yani siz e, makineyi dağıttığınızda bu şeyle karşılaşacaksınız. Onun için yani size yardımcı olmak amaçlı bu videoyu çekiyorum. Yani piston keçesi zaman aşımından dolayı e, bir de her zaman çalıştığı için sıcak e, suya maruz kaldığı için patlamış. E, söktüğümde zaten göreceksiniz. Çok kötü bir duruma gelmişti. Şimdi buradan elektronik kartı çıkartıyoruz. Ben rastgele çıkartıyorum ki video çektiğim için. Siz ister bu videoya bakıp söktüyseniz makineyi buna göre e, kablo bağlantısını yaparsınız. İsterseniz bir resmini çekip e, bu şekilde sökebilirsiniz. Zaten hangi kablonun nereye geldiği belli. E, bunların hepsini bu şekilde çıkartıyoruz. Şuradaki e, gösterdiğim kablo da kırmızı sarı olan yer. Atık haznesinin e, switch düğmesi, az önce basıp makine çalıştırdığımız yerin switch'i bu. Bunu da buradan e, çıkartıyoruz. Yani switch'i buradan bu şekilde komple çıkartıyoruz. Çünkü makineyi dağıtacağımız için e, orada kalıp da ne bileyim bir zarar falan görmesin diye. Orada bir tane tırnak var. Tırnağı yukarı çekiyorsunuz. Switch'i kendinize doğru çekip çıkartıyorsunuz. Bu şekilde kabloları çıkarıyoruz. Şurada bir bant var, onu da söktük. Aşağı doğru indiriyoruz. Ben biraz hızlı e, söküyorum. Şimdi kendim tamirci olduğum için e, pek de hani tamam bu gibi şeylere dikkat edilerek sökülür de kırmadan falan. Ben şimdi el alışkanlığından biraz patır kütür söküyorum yani. Şimdi bu şekilde hani makineyi böyle göstere göstere söküyorum. Yani siz Böyle makine su akıtıyorsa nerelere bakacağınız, ne yapacaksınız, makine dağılık vaziyetteyken nasıl çalıştırırsınız gibi şey, şeylerden dolayı böyle detaylı çekiyorum. Zaten uzun bir video oldu bu. Yani ya part iki, bir bu şekilde atacağım ya da e, ikisini birleştirip atacağım. Yaklaşık bir saatin üzerinde oldu yani video. Yani part bir, part iki diye atabiliriz. Bu motorun e, yani değirmen motorunun kablosu siyah. Bunu şu orta yerden söktük. Zaten siz de hani sökerken görürsünüz ne hangi kablo nereden çıkmış diye. Bu şekilde direkt yukarı kaldırıp söküp alabiliyorsunuz o siyah parçayı. Evet. Yani makine su akıtırken sağa sola çok batırdığı için epey bir kirlenmiş makinemiz. Ee, bu esnada su akıtma işini çözdüğümüz zaman makineyi de tamamen temizleyip geri montaj yapacağız. Ee, adeta yeni gibi olacak yani. Ee, şimdi deponun bakın buralarda da e, vidaları var. Toplam dört tane vida var sağda solda. Onları da söküyoruz. Yani söküp tapladan ayıracağız yani o ortadaki mekanizmayı. Yukarı doğru alacağız. Ee, dağıtacağız makinenin su neden su aktığını çözmek için. Evet. O vidaları şimdi söktük. Sağda solda bizi engelleyecek başka bir şey var mı diye bakıyoruz. Bir şey gözükmüyor. Şuradan size elektron kartı detaylı çekeyim dedim. Yani burada kartla zarar görmesin diye onu da ayırdık, çıkardık. Ee, şurada bir tane küçük switch var. Onu da çıkardık. Kabloları tamamen böyle birbirinden ayırdık. Hangisi nerenin ne nerenin diye.
Zaten resmini, videosunu falan çekip aldığımız için kafamızın karışmasına gerek yok. Şimdi pistonu yukarı çıkardık. Ee, bu şekilde. Şurada bir tane switch var. Bu da pistonu hareket ettirip kapatan e, switch. Onu da söktük. Şu ortadaki beyaz şeyi söktük. Bunları böyle tek tek çıkartıyoruz. Şimdi bu piston milimiz oluyor. Ee, çok boşta bir sallantı var. Zaten onu böyle bilye falan tutmuyor yani, o orada bir burcun üzerinde çalışıyor. Onu sökmek için şu yukarıdaki büyük anahtar başlı vidayı söküyoruz. Bir kurbağacık yardımıyla veya bir anahtarla falan sökebilirsiniz. Bunu da böyle yukarı doğru çekip çıkartıyoruz. Görüyorsunuz makine epey bir berbat hale gelmiş. Yani berbat hale gelmiş derken zaten çektiği kahve yani, başka bir şey çektiği yok yani. Sonrası e, onu da çıkarttıktan sonra pistonu yukarı doğru itip çıkartıyoruz. Yani piston dediğimiz malzeme bu. E, zaten pistona benziyor. Bu aşağı yukarı çalışan bir malzeme. Yani değirmen kahveyi çekip içine gönderiyor. Orada piston sıkıştırıyor bunu. Bize kahveyi süzüp veriyor. Demleme ünitesi yani bir nevi. Evet. Şimdi size bir tane parça çıkarıyorum. Yani pistonun keçesini çıkartıyorum. Evet, gördüğünüz bu pistonun keçesi. Suya, su akmasının sebebi